Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ray's the Dead isimli oyuna bir göz atacağız. Oyunumuz yeni çıkan oyunlardan böyle değişik, e, tatlı bir çizgi film tarzı grafiklere sahip, çizimlere sahip iki boyutlu bir oyun diyebiliriz yani. E, oyunumuz nasıl ben çok bilmiyorum detayları ama şöyle New Game diyerek isterseniz bir başlayalım. Bakalım nasıl bir hikayesi var, oynanışı var. Bu gücün arkasında e, bir ruh var. O ruhu salmalıyız diyor. Dark, böyle karanlık güçler. <laughs> Çizimleri görüyorsunuz. Böyle çok tatlı çizimlere sahip. Oynanışı da güzeldir diye düşünüyorum. Korkaklık yapmayın diyor. Bu işi biraz daha dramatik bir efekt katmak istedim. Pompa niye durdu? Hemen bir kontrol et oradaki aleti diye. Sorun ne diyor? Neden e, sürekli bana sataşıyorsun gibi bir şey dedi herhalde. Evet. Ne var? Evet, bu o. Hala üzerinde çalışıyoruz. Gabble gabble gabble. <laughs> Biraz e, arkana yaslama bekle. Bütün sistemi düzgünce kurduk. E, ama makine pompalamayı bıraktı. Doğru mezarla uğraştığımızdan emin misin diye sorduk. Buradan bir esans gibi bir şey çıkarmaya çalışıyoruz. Taze cesetlerden. Ama buradaki sanırım daha da e, eskimiş. Tamam tamam dedik. Patron sensin. Şimdi gidip başka bir tanesine deneyeceğiz. Tamam. İstediğiniz şekilde e, onu bir varile koyacağız. Bu süreç biraz zaman alacak malum diyor. Tamam tamam dedik. E, Fluff, Fluffykins'e selam söyle benim için dedi. <laughs> Fluffykins kim ya? Evet. Herkes beni dinlesin. Patron dedi ki tekrar deneyin ve biz de tekrar deneyeceğiz o zaman. Evet, şimdi tekrardan e, uğraşacağız. Şimdi bu sistemi gidip başka bir yere kuracağız. Bunun arkasındaki güç falan filan bla bla, az önce başında söylediği şey. Pompalama işlemini devam ettiriyor ama şimşek çakıyor. Pompalama bir türlü yapamadık. Evet, gidip başka bir yere tekrardan bu sistemi kuralım. Tamam, hadi abi siz gidin yeniden kurun bakalım. Biz bu adamları kontrol etmeyeceğiz galiba. Ne oluyor? O bir şeyler, elektrikler falan oluyor.
Bak şekil şukul da çizmişler. Ayin mi yapıyorsunuz la burada? Mouse'a bas. Bas abi mouse'a. Oo, şimşekler çaktı. Güzel. İşte ölüler uyanıyor. Zombili bir oyun diye biliyordum. Açıklamalarında öyle yazıyordu. Bakalım zombilerle ne yapacağız? Uyandırdık bu elemanı buradan. Müzikleri de çok hoşmuş ya oyunun. W A S D ile kontrol ediyoruz. Tamam, güzel abi. Mouse'umuzun olduğu yöne bakıyor karakter. Tamam, güzel. Vurma falan var mı? Şu an yok. Ee, soldan mı gidelim? Sağdan soldan. Bu ne? Mouse'a basıp <laughs> Player find all bin dokuz yüz sekiz, <laughs> bin dokuz yüz doksan yedi. Allah'ım yarabbim, bin dokuz yüz yedi deyip duruyorum. yüz doksan yediyi bul diye yazmış ama niye? Bu ne? Robin olma sakın. Bu mezar Robinlerle dolu. Niye öyle bir şey demişler ki? <laughs> Robin dediği kim ki? Şu sağdan doğru gidelim bakalım. Oo, kapılar kapandı. Aha, bir şeyler oluyor. Niye korkuyorsun lan sen? Zombisin sen, korkmaman lazım. Oo, arkada bir şeyler bizi izliyor. Şu adamları, bizi uyandıran adamları yiyelim. Kendimize adam kazanalım. Oo, bak bak arkada bir şeyler uçuşuyor. Hayalet miydi onlar? Hadi bakalım, bir yere gidiyoruz ama. Nereye geldik abi? Bir köp- bu köprüde kesin başımıza bir şey gelecek abi. Haydi bakalım. Hayaletli bir ses. Bir garip bir görüntüm var dedi herhalde. Ne buldum? Seni buldum. Çürümüş bir et yığını. Tamam. Seni özledim mi? Bu, aa, bu niye bizi şey yaptı? Ne kadar üzgün görünüyorsun. Niye? Hemen acele etmeliyiz dedi. Adımlarına dikkat et. Ne için acele edeceğiz abi? Bir şeyler... Hmm. Hadi bakalım. Aklımıza yeni yeni fikirler soktu herhalde bu eleman bizim. Bu ne abi? Space'e basarak vuruş yapabilirsin diyor. Oo, güzel. Bak burada gidilecek yerler var. Space'e vurup böyle çat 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 ortalığı kırıp dökeceğiz. Tamam. Mouse'un tuşuyla niye yapamıyoruz bunu ya? Ben bunu mouse'un tuşuna alsam mı ki acaba? Bunu kaldır mesela burada. Matthias Presley. Kaldır abi bunu. Ben niye kimseyi kaldıramıyorum yerden?
<laughs> Ee, burada A D M Ford yatıyormuş. Ee, Pac-Man Fever'ın kurbanıymış. <laughs> Pac-Man, Pac-Man'in yediği hayaletler var ya, onlardan biri olabilir. Ee, burada Adam yatıyormuş. Ee, video oyunlarını oynamayı ve böyle gofret mofret yemeyi seviyormuş. <laughs> Enteresan. Geldik abi buraya şimdi. Burada ne var? Niye bunları bize kırdırıyorsun? Şurada, aa, burada kontrolü bizden aldı. Aha, eski, yaşlı adam bizden e, mezarlığıma bir izinsiz yabancı geliyor. E, benim minyonlarım kalkın ve bu gelen şeyi, trespassing'i yapan, yani e, izinsiz geçen kişiye haddini bildirin dedi de e, kim abi onlar? Oo, Allah sana. Oynanışı <laughs> şey, mobil oyun gibi ya sanki. Değişik tatlı bir yapısı var. Gelin abi. Gel gel gel. Biz daha güçlüyüz sizden. Oo, bunlar güç topluyor. Dur dur dur. Oo, bak zıplayıp zıplayıp vuruyor gelip bir daha. Dur la dur, ben sana... Biz niye koşamıyoruz ya? Tamam, onu da indirdik. İyi, çok canımızı götürmüyormuş ya bunlar. Güzel. Şuradaki kutuyu kıralım. Şunun içinden falan bir şey çıkmıyor mu? Yok, bir şey çıkmıyor. Şöyle aşağıdan bunu patlatalım ya. Şurada kim yatıyor abi bakalım. Ee, yer altındaki Charlie e, hala bulunamadı diyor. Onunla tanışamadık diyor. Enteresan. Güzel, şuraları patlatalım. Bak buradan da şuraya falan gidiliyor. Interesting. Aşağı doğru gidelim. Oo, şuradan birisi var. Hoppa. Bunlar az önce bizi arkamızdan izleyen kişiler miydi acaba? Gel buraya gel. Seni şöyle sıkıştırdım ben köşeye abi. Hiçbir yere kaçamazsın. Oo, fena vurdu bize. Bak hala bir daha geliyor. Şurada da bir var. Gel buraya gel. Şöyle ikinizi birden üçlü beşli alırım abi ben. Bir de zıplayıp sağa sola gidebilsek. Bunlara biz yaklaşana kadar kaçıyorlar bizden yani. Şuradaki bölmeleri de hemen yıkalım abi. Güzel. Aşağıda bunlara niye biz vuramıyoruz? Bunlara bir şey yapamıyoruz. Biraz daha hızlı hareket edebilsek keşke ya. Şuradan da yaratık çıkacak herhalde. Gel bakalım. Gel abi, sana şöyle tak tak vuralım biz. Şu elemanı da indirelim. Bak bak güç topluyor. Bize, bize mi vuracaksın lan sen? Güç topluyorsun. Ha? Nereden gelecek şimdi? Buradaki elemanlar... Oo yok. Eyvah. üç tane birden çıktı. Şöyle vuralım abi. Bir daha vuralım şuna. Tamam, o gitti. Ha, bunlar sersemliyor bu hareket yaptıktan sonra. Dur dur, bize vurma. Gel buraya gel. Sen hayırdır kardeş? Tamam. Şimdi aşağıya mı gideceğiz, yukarı mı? Bak yukarıdan da gidiş var. Bir yukarıya gidip bakalım ne var abi burada.
Aa, buradan gidiş yokmuş. Tamam, aşağı gideceğiz o zaman. Ben orada ufak bir merdiven var gibi gördüm de. Müzik sesi yüksek mi acaba ya? Bilemedim. Neyse, onu ayarlarız render'da artık. Şimdi şurada bir mezar taşı var. Bunları okumak bir şey kazandırmıyor herhalde bize ya. Ee, şeyler, e, baykuşlar tek e, gördüğün şeyler değil aslında falan gibi bir şey dedi orada ama tam anlayamadım. Al abi sana, al al. Al. Üçer beşer, üçer beşer vuralım size. Şuradakini indir abi. Hoppa, tam bize vururken kaçtık. Onu da indirdik. Güzel. Burada bir şey yapacağız belli ki. Ha bak, bu az önceki elemanın gençliği herhalde. Bizi o mu öldürdü yoksa? Biz bir ordu toplasak yanımıza ya. Oo, aydınlandık. <laughs> Hey Ray, iyi misin diyor. Ray mi bizim adımız? Sanki az önce kafan parladı. Ne oluyor? <laughs> Garip garip sesler çıkarıyorsun. Garip garip hareketlerim var. Dedik. Dedi daha doğrusu az önceki hayalet de. Bizim niye beynimiz parlıyor abi şimdi? Harbiden. O daha da hızlandı sanki karakter ya. Şuralarda ne var? Buralarda bir şey yapamıyoruz. Yok. Şunları patlatalım. Bize bir katkısı. Bunları az önce patlatabiliyorduk sanki ya. Allah Allah. Aha, bizim elemanla geldik. Bunu da vuralım ağzına. Ha, geldim bakalım hadi. Çok garip bir şey var burada. Adam geldi karşımıza diyor. Tamam. İcabına bakacağız. Ama senin için büyük planlarım var ama e, önce bana itaat etmen lazım. İtaat etmiyoruz abi sana. Hadi bakalım ne olacak? Ne oldu? Ekran bir parla, bir değişik bir şey oldu. Ha ha ha, bizim işimize yaramaz. Bunun işe, işe yaraması lazım. Öldürün onu dedi. Gelin abi, bizi öldüremezsiniz siz. Hayırdır ya. Şöyle çat çat vuralım. Ne oldu, o gitti mi? Aa, o gitti, güzel. Oo, oo, sen nasıl vuruyorsun öyle ya? Tamam, o da gitti. Şu elemana da vuralım, dur. Gel buraya gel. Aa, buna vuramıyoruz. Kaç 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 kaç. Şöyle. Oo, fena vurdu. Şu elemanlara birkaç tane vurursak. Lan nasıl vuruyorsunuz öyle? Tamam, o kenardakiler gitti abi. Şu aşağıdakileri indirelim. Gel buraya gel. Bunlar, ne bunlar ya böyle? Çok değişik canlılar. Tamam, onu da indirdik abi. Canımız bayağı azaldı ama ya. Keşke başka yeteneklerimiz de olsa.
Ölmen lazımdı. <laughs> Ama sana şimdi bana başka şans bırakmadın, sana kendim göstereceğim. Tamam. Bu e, beni kuşatan güçle sana benim e, minyonlarım başarısız olmuş olabilir ama ben olmayacağım dedi. Bakalım öyle mi gerçekten? Oo. Eleman baya enteresan güçleri var. Oo, bize şey fırlatıyor la bu. E nasıl kaçacağız abi bundan? Buna vuramayız da bu havada. E, bunu kendi şeylerini patlatalım, dur. Şöyle gel abi. Hoppa. Dur, benim olduğum yere fırlat onu. Buradayım bak, gel. Fırlat fırlat fırlat. Hoppa. Güzel. Adamın alet patladı. Hemen şöyle vuralım abi şuna. üç beş üç beş. Dur dur dur. Yine mi? Tamam gel. Bir de buradakine at. Kendi aletini patlatırsın. Oo, eyvah, bu hesapta yoktu. Kaç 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 kaç. Fırlatıyor mu? Yo, yine fırlatmadın. Hadi bize şey fırlat. Fırlatmıyor. Niye fırlatmıyorsun abi? Biz kendimiz kıramıyoruz da burayı. Hoppa. Güzel. Yine adamın şeyi par- e, patlattık. Güzel. üç beş üç beş vurduk. Ona da bir tane alet patladı. Güzel. Makinenin birini patlattık abi. Üzerimize geliyor. Tamam, bunu belli bir şeyi var. Ee, onu öğrendikten sonra hallediyoruz. Çok güzel. Gel abi şöyle. Çok güzel. Şimdi oradan bize fırlatacaksın galiba. Aynen, şu tarafa fırlatabilirsin. Hadi be, niye kaçamadık biz? Bir daha. Hop. Hadi be, çok erken davrandık. Biraz daha seri olmamız lazım. Tam attığı sırada. Bir tane daha abi. Hoppa, güzel. Gel buraya gel. Şuna şöyle yapıştıralım abi hemen. üç beş üç beş üç beş. Sanırım iki tane daha vurursak bitecek. Şu an yine üzerimize çullanacak galiba. Kaç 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 kaç. Daha mı seri olacaksın şimdi? Şöyle kaçalım. Şimdi son e, makineyi de patlattığımız zaman muhtemelen çok bir gücü kalmayacak bunun. Aynen. Şu an oradan bize şey fırlat bakayım sen. Fırlatmıyor mu hala? Hala fırlatmıyorsun. Niye? Aa yok, şimdi oradan fırlatacak. Tamam. Şöyle hemen koşuverelim abi. Oo, ne ara fırlattın lan, göremedim. Oo, bu sefer çok hızlı. Hadi be, tam ucundan. Bu sefer denk getiririz herhalde. At abi bir daha. Ya nasıl kaçamadım ben ondan ya? Atıyor mu bir daha? Ne oldu? Atmadı. Oo, bu kadar az canla şey yapamayız ama. Şu elemanlar sıkıntı yaşatır bize. Bunları öldürünce ben neden şey yapamıyorum ya? Haydi bakalım. Öldük bak. Elektrik çarptı.
O savaş yeniden başlıyor. Tamam. O zaman yine son dakika kısma gelene kadar ben dövüşeyim. Son dakika kısmında yine devam ederiz. Evet gençler, şimdi son e, şeyde kaldık yine. Son şeye geldik. E, makinenin patlama noktasına. Şimdi bu sefer canımız daha fazla. Bu adamın diğer şeylerine bu sefer kanmadık. Ve güzel bir şekilde geldik. Son şeyini de indirdikten sonra bakalım nasıl bir ilerleyiş olacak. Hoppa. Şöyle kaçıverdik. Hemen şöyle birkaç tane yapıştıralım abi buna. Aynen bitirdik. Güzel. Bunların nasıl olduğunu anlayamıyorum bir türlü. Hiç hayal etmemiştim böyle olacağını. Tamam. <laughs> Beyninden güzel bir nektar yapacaktım falan dedi. Bundan emin değilim. Ray dedi. Hadi bakalım. Ona bir ısırık ver. Ver abi ısırık. Basılı tutman lazım. Ha, Space'e basılı tuttuğun zaman canını doldurabilirsin diyor. Onun beynini yiyerek. Çok güzel. Güzel. Yeni bir özellik daha kazandık o zaman. Farklı bir şey hissediyor musun peki dedi. <laughs> Çok bir şey <laughs> diyemedik herhalde. Parlayan yeşil şeyler var diyor bak. Onlar da e, ruhlar. O ruhları da yiyebilirsin sanırım diyor. Ha, öteki tarafa geçiyor bunlar. Tamam. Etrafındaki o yeşil dalga sana yeni bir şey verdi. Bir fikrim var diyor. Gerçekten zor olacak. Ne abi o? Bunların yanına gidip R'ye bastığın zaman o buradan kendimize yeni bir arkadaş. <laughs> Tamam, yeni taze ölmüş kişilere üzerinde böyle yeşil şey olan onları böyle havaya kaldırabilirsin diyor. Tamam. Nişan alıp sonra sol tuşa basman lazım diyor. Bastığın zaman he, elemanlar gidip oraya saldırıyorlar. Vay güzel. Bizim yerimize iş yapıyorlar. Ben vuramıyorum ama galiba. Tamam. Tamam, biz vuramıyoruz. Onlar bizim yerimize saldırıyor. Güzel abi. Bu zombiler e, yer altını kazarak ulaşılması zor yerlere ulaşabilirler diyor. Sol tuşa nişan alıp ondan sonra zombiyi gönder diyor. Git abi buraya. He, şuradaki şey delikler varmış. Şu deliklere gir diyorsun abi. Sonra diğer yerden çıkıyor. Ondan sonra şu elektrik paneline vur. Aynen. Onu patlatacak. Tamam, çok güzel. Zombileri kullanmamız gerekiyor bu şekilde. Gel abi oradan geri şimdi buraya. Çok güzel. Tamam, bu şekilde de. Ama şimdi şu sağ taraftaki kablo kısmı var. Hmm, şu yukarıda da var. O zaman sağa doğru ilerleyelim bakalım. Oraya nereden gidebiliriz? Şu, aa, şu aşağıyı kırıverin abicim bir. İkiniz birden kırın. İki defa ayrı ayrı tıklamak gerekiyor demek ki o alanı kırmaları için. Orayı da hallediversinler. Şu aletleri falan kırmak gerekiyor mu acaba? Evet, yeni arkadaşların e, güzel iş yapıyorlar diyor. Şu aleti de kır bakayım. Kırılıyor mu?
Yok, öyle bir şey olmuyor değil mi? Aynen. Ben şöyle vursam yok, hiçbir şey yok. Şuna bir girin bakayım. Oradan nereye gidiyorsun abi? Hadi gir bakayım oraya. Girmedi. Buraya gir. Allah Allah, buralara niye girmiyorsunuz siz? Şuradan gidebiliyoruz mu bir yere? Yok ama bizim şu yukarı çıkmamız lazım. Abicim buradan ben yukarı nasıl çıkacağım o zaman? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? He, buradan geri dönünce bak yeni elemanlar. Oo, yeni askerler. Gelin buraya gelin. Sizi beyninizi yiyeceğim ben. Ondan sonra bir güzel orduma katılacaksınız abi. Oraya kendini kilitledin de bir işe yaramaz bu be. Şu iki eleman şimdi indirecek orayı. Kalacaksın bir başına. Güzel, yeni yetenekler kazanıyoruz. Gel abi buraya gel. Seni indirelim. Hatta bizim elemanlar yesin abi bunu direkt. Patlat patlat, güzel. Space'e niye basıyorsun? Yok, Space'e gerek yok ya, bunu kaldır. Canımız full zaten. Gel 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 gel. Şuraya hemen üçünüz birden saldırın abi. Bu sefer daha hızlı bitirelim. Demek ki böyle ordu katabiliyoruz kendimize. Çok güzel. Gel buraya gel. Sen ağzına burnuna ben vurayım da gör gününü sen. Yiyin la siz de. Kalk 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 yerden. Güzel. Bayağı kalabalık olduk. Güzel. Şimdi yukarıya mı gideceğiz, sola mı gideceğiz? Şu sola gitmedik herhalde hiç. Oo, burada da var bir tane eleman. Kaldır abi onu da. Bak bu yeni ölmüş herhalde. O yüzden kaldırabiliyoruz. Güzel. İşte böyle şeylerle gelin bana ya. Bayağı eleman oldu. Şimdi ben bu kadar adamı ne yapacağım abi? Şu deliklerden de geçemedik. Şu yukarıya doğru bir gidelim bakalım. Orada var mı bir şey? Biraz daha hızlı hareket etsek keşke ya. Şu yukarıda bazı yerler var. Biz zaten oraya gittik az önce. Buradan bence geriye dönmeye gerek yok. Ama bu kadar elemanı ne yapacağız? Şu sağ tarafa doğru bir gidelim bakalım. Belki şu deliklere bu sefer girmeye izin verir. Ama ben gidemedim ya. Ha bak şimdi bu sefer başka bir şey olacak. Bazı ee, bütün hepsini aynı anda saldırt diyor. Oo. Şöyle hepsini birden gitsin abi. Ne yapacağız? Hepsi birden gitsin işte buraya, tamam. Yukarıya mı gitmesi gerekiyor acaba bunun? Ama hepsini aynı anda saldırt diyor. Nasıl olacak öyle? Birkaç tane daha fazla seçemiyorum abi ben buradan. Şöyle aynı anda gönderiyoruz. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Bu noktaya e, hepsi birden gitmesi lazım. Ha ya, aa, Allah'ım ya Rabbim. Buraya gitmeleri gerekiyormuş ya. Ben de diyorum buraya gönderiyoruz saçma sapan. Ne işe yarayacak buraya göndermek diyorum. Tamam, alttan kazıp oraya indiriyormuş. Yani buraya demek ki bu tarz çoklu alanlarda hepsini birden kullanmak gerekiyor. Enteresan. Oo, burada bir sürü insan var. Tamam abi, sizi hemen indireceğiz. Bunlar daha farkında değil.
Düşmanlarla e, savaşırken taktiksel olarak zombilerin yardımına ihtiyacın olabilir diyor. Düşmanların takip et diyor, izle, gözlemle. Ondan sonra saldır diyor ama zaman, sabır burada kilit nokta diyor. Hmm. Ne yapacağız abi? Direkt saldırmayacağız mı? Yapıştır abi. Hepiniz birden saldırın. Aa yok. E ben direkt indirsem. Oo. Yo, buna direkt vuramıyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor abi? Buna sabırlı bir şekilde durup bizim zombiler ölmüyor herhalde değil mi? Bu adamın bir an durduğu bir an olması lazım. Hoppa, bize yapıştırdı. Aynen. Şimdi saldırın abi. Şöyle bir hadi be, yeseydik onu keşke. Tamam, bu bize saldırdığı sırada bir an boşluğa düşüyor. Burada kim var abi? Tony. Ee, şov kızı Lala'yı sevmeyi, şey izlemeyi seviyormuş. Evet abicim gel sen bize şöyle bir vuralım. Aynen geri ittiriyorsun değil mi? Sen bize bir saldır bakayım. Evet. Şimdi indir. Hücum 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 hücum. Oo. Bak bak bak. Hadi hoppa kaçtık. Bir daha gel. Şimdi indirin abi. Şunun hemen kanını içelim abi. Güzel. Şimdi hemen onu da kaldıralım. Güzel. Bir sürü eleman oldu. Hemen şuradan yeni elemanlar katalım kendimize. İşte bu. Biz hepimiz aynı anda saldırsak bunu yeriz ya abicim. Hücum hücum hepiniz, hepiniz birden hücum edin ya. Hepimiz birden şey yapamaz bunu. Aynen bak işte bu kadar ya. Ne uğraşıyorsunuz ya? Zaten ölüyüz. Bir daha ölemeyiz ki. <laughs> O ne? Oo. Bir şeyler geldi. Güzel. Aa, şeyin kapısını açık bıraktığı için biz oradan çıkıp gidebileceğiz herhalde. Aa, buraya girmemiz lazım. Buraya nereden girebiliriz abi? Şuraya bir yerden girmemiz lazım. Bizim elemanlar... Ha aynen bak. Bir tanesi şuradan girip hemen indirecek. Çık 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 oradan. Buradaki elektriği de hallettiğimiz zaman artık bu kapı açılacak. Hadi abi çabuk. Aynen. Güzel, burası açıldı. Şimdi artık buradan geçip gidebiliriz. Buradan da herhalde mezarlıktan kaçış kısmı yani bu. Aa, buradan atlayış yeri var. Güzel. Şuradan hemen atlayıp gidelim. Gelin gençler gelin. Şuraya hemen biriniz saldırsın. Biriniz buraya saldırsın. Biriniz... Aa, bunlara saldıramıyoruz. Tamam. Güzel. Bu makinelere vurmak herhalde bir işimize yaramıyor ama şu mezarlıkları da okuyalım. <laughs> Hepsini okuduk artık. Ee, A- aşağı gitmek istemiş bu eleman. Gypsy Jack e, aşağı gitmek istemiş ve hiç de, bir daha da geri dönmek istememiş. Niyeyse. Adam ve Leyla. Leyla, Leyla mı yazıyordu orada? Ne diyeceğimi bilemiyorum gibisinden bir şeyler söyledi. Şurada da bir eleman var galiba. Aa yok, bitirdik. Burada hiç e, pil bulamamışız. Zaten yokmuş. on üç tane mezarlığın on birini okumuşuz. Ya da e, bizim aynen. Çünkü burada şu an on bir tane zombimiz yok. on bir tane zombi ayağa kaldır gibisinden bir şey herhalde diyor bu ama. Devam edelim abi. Görevi bitirmiş olduk. İlk görevi. Haydi bakalım ne oldu? Araba bizi ezecekti galiba. Bütün film <laughs> son bulacaktı. Haydi bakalım. Burası neresi şimdi? Her şey aslında burada başlamadı mı? Daha mı öncesi var bu işin? Okul otobüsü kaza yaptı. Biz de mi otobüsün içindeydik yoksa? Hey, iyi misin? Sana bir bandaj yapalım. Oo, burada zombi olup çocukları mı yiyeceğiz yoksa? <laughs> E, otobüsün radyosunda sinyal var falan dedi ama. Burada ne yapıyoruz abi? Bu elemanlarla konuşup durumumuz nasıl falan.
You abaga in
Ray. Aa, Ray. Bizim az önceki e, zombi elemanın ölmeden önceki hali.
Ohesa
Ferryman'i kurtarmama yardım et diyor.
Nine Na Ini Situ Mana e Renesi Bakabaga
Yeni çaktı bana şimdi flashlar diyor. Herkesin dikkatini çekiyorsun falan. Niye öyle bir şey dedi ki bu eleman bize? Ee, arkadaşların cevap vermedikleri zaman onlara sol tuşa basarak çağır mı diyor. Yok, sağ tuşa basarak senin e, bulunduğun noktayı çağırmanı, çağırabilirsin diyor. Bu şekilde çağır. Aynen. Sağ tuşa basıp tutarsan herkesi yanında toplarsın diyor. Güzel. Evet, şimdi herkes bizi dinlesin abi. Şimdi bu ağacı buradan kaldıracağız. Hadi hücum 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 hücum. Kaldırın bakayım. <laughs> Sen de gel bir el at diyor. Hadi biz de el atalım abi. Hadi biz de kaldıralım. Güzel. Arkadaşımızı kurtardık abi. Şey arkadaş diyorum. Şoför la bu.
Hina
Otobüsün şoförünü kurtardık. Güzel. İyi bir işbirliği yaptık. <clears throat> Buradan hadi yolumuz da artık kapandı. Mecbur şu aşağı yoldan gideceğiz o zaman. Orası da biraz gerçi şey de. Şuradan sol tuşa basarak ilerleyeceğiz sanırım. Ee, ama ilerlemeden önce gençler burada bitirelim isterseniz. Ee, bu oyunumuzda bu şekilde bir şeydi. Ee, Ray's the Dead diye. Aslında normalde Ray's the Dead, yani orada bir İngilizce oyun yapmışlar. Şimdi kullandığımız karakterin adı Ray olunca Ray'in ölüleri gibi bir anlamı var. Enteresan bir oyun olmuş. Değişik bir çizim tarzına sahip. Yani böyle mobil oyuna ben biraz benzettim. E, artık beğenenler varsa bu şekilde göstermiş olayım ben size. Burada kalalım. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Umarım videoda keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.